Merhaba herkese, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Aklınızdaki kişilere bakalım. Ne yapıyorlar, ne durumdalar? İlahi güçten en net, en doğru bilgiyi alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hadi gelin bir bakalım. Bir destek kartımız geldi deste altından. İlahi sistemden destek almaya çalıştı. Belki dua ettiği bir süreç içerisinde ama desteklendiği de bir süreç içerisinde. Belki aileden, bilhassa anneden olabilir. Bir yardım ve destek birinci çakrayla birlikte geldi. Birinci çakra konuları hayatta kalmak, aile olmak, köklenmek. Burada da bir durgunluk kartı var deste altında. Yani hayatında aslında birçok şeyin zamanın akmadığı, belki beklediği haberlerin gelmediği, böyle bir durgunluk dönemi geçiriyor ve aileden destek almaya çalışıyor olabilir, dua ediyor, Yaradan'dan yardım talep ediyor olabilir. Böyle bir durumu var gibi görünüyor, bakalım. Burada da bir merak kartı. Evet. Biraz bolluğuyla, bereketiyle alakalı olarak sana göre değil dedi. Ve bir döngü kartı. Devamlı benzer sıkıntılar yaşadığı bir süreç içerisindeyse bilhassa kendi bolluğu bereketiyle alakalı. İşte bir süre her şey iyi gidiyordur ama sonra tepetaklı oluyor olabilir. Ya da Bu hayatındaki başka bir alan olabilir. Her ne yaptıysa aslında kendisine yakıştıramadığı, hayatında ne oluyorsa, nasıl bir döngü arasında hep benzer durumları yaşadığı, bir türlü çıkamadığı bir döngüsü varsa bununla alakalı olarak aslında burada güzel bir farkındalık var gibi. Sana göre değil kartıyla birlikte geldi. Ve altında da romantizm kartı geldi. Aslında duygusal paylaşımlar yapmak istediği bir alan olabilir, bir kişi olabilir. Belki duygularını bir süre çok ötelediği durumlar olmuş olabilir. Kalbinin sesini dinlemediği, sadece mantıklı hareket ettiği bir takım durumlar içerisinde olmuş olabilir. Şöyle katlayayım, çok ses yapıyor. Her ne olduysa da aslında bu durumu pek de kendisine yakıştırmayan bir kişi. Bakar mısınız? Gerçeğin dile gelmesi. Düşmanlıklar kartı üzerinde bir cadı kartı geldi. Hayatında negatif bir enerji saçan, öyle söyleyeyim. Belki bir takım maskelerle kendini bugüne kadar gizlemiş olabilir ya da kendini masum göstermiştir. Ama birileriyle bir düşmanlık yaşadığından bahsediyor ve maskelerin düşmesi, gerçeklerin gün yüzüne çıktığı bir süreç içerisinde görünüyor aklınızdaki kişiler. Biraz korku ve tedirginlik içerisinde bu düşmanlık meseleleri her neyle alakalıysa da biraz korku ve tedirginlik içerisinde. Evet, burada dişil enerjisi çok yükselmiş bir kişi var arkadaşlar. Biraz duygusal olabilir, gerçekten kalben artık kalbini dinlediği bir süreç içerisinde olabilir. Alıcı enerjilerde kalmış olabilir. Hediye takası kartıyla birlikte rüyalar, yani rüyalar, sezgiler çok artmış olabilir bu dönem. Beklediği bir alacağı olabilir, vermesi gereken bir şey olabilir. Bu gerçekten de bir hediye olabilir. Birilerine bir yerden beklediği bir hediye olabilir ya da kendisinin vermek istediği. Bununla ilgili aslında kararsızlıklarım var, ikilemlerim var dediği bir durum var. Büyük ihtimal hediye almak istediği, belki gönül almak istediği ve aile kartımız geldi. Yetim ve uzaklaşma. Yani kendini aile gibi, gerçekten ailesinden uzakta olabilir. Aile gibi gördüğü belki alanlardan uzaklaşmış olabilir ama bu durumun kendisine hiç iyi gelmediğinden, kendisini yetim gibi hissettiğinden bahseden bir kişi var burada arkadaşlar. Aileden uzaklaşmanın ona kendini yetim gibi hissettirdiğinden bahsediyor aklınızdaki kişiler. Peki.
Dişil enerjisi çok yüksek. Birinci çakra konuları, burada aile kartı da geldiği için söylüyorum. Ev, aile, yuva konularıyla alakalı birilerinden bir yerden destek almaya çalışıyor olabilir. Bu tamamen ilahi sistemden destek istediği, belki Yaradan'dan yardım istediği bir durumda olabilir ama yardım ve destek beklediği bir süreç içerisinde. Peki. Şöyle bir sizinle ilgili ne düşünüyor diye soralım. Yin Yang 22 numaralı kart. Şuradan da alacağım. Savrulmak, ani bir şeyler olmuş ve bir şekilde araya bir ayrılık girmiş, dağılmış, savrulmuş olabilirsiniz. Gerçekten 7. çakra, biraz evvel de söyledim. Gerçekten ilahi sistemden bir takım mesajlar alıyor olabilir. Rüyaları, sezgilerinin çok arttığı bir süreç içerisinde olabilir. Eğer ki bakar mısınız 7. çakra, deste altında kök çakra, burada 3. çakra ve çocuk, altın tutan kadın. Çok öfkeliyim. Şimdi ben şurayı bir soracağım arkadaşlar. Burada bir kupa kraliçesi, bir de altın tutan kadın geldi ve bir kılıç üçlüsü geldiği için önce şunu söyleyeyim. Eğer ki bir üçlü durumunuz varsa ilişkinizi etkileyen bir üçüncü kişi. Bu anne olur, abla olur, eş, dost, akraba, arkadaş bilemiyorum ama burayla ilgili gerçekten çok öfkeli ve sabretmesi gereken bir süreç olduğundan bahsediyor.
Belki kendisine çok öfkeli ama size de çok öfkeli gibi görünüyor. Belki arkanızı dönüp gittiniz. Bilemiyorum ama size de biraz öfkesi var gibi görünüyor. Bir kere yani burada aslında üçüncü çakra konuları, eril enerjisini aktive etmek, harekete geçmek, eylem enerjisine geçmek, yeniden ilişkiyi canlandırmak, yeniden bir araya gelmek. Eğer ki varsa bir çocuk meselesi aranızda biraz bunlardan da bahsediyor ama aslında bir çocuk masumiyetinde olduğunuzdan, tertemiz olduğunuzdan, bu üçlü durumlarla ilgili bir çözüm yolu arayışı içerisinde olduğundan bahsediyor bize. Eğer ki hayatında gerçek bir mahkemesi varsa, sonuçlanması gereken, beklediği bir durum, burayla ilgili bir haber almak istediğinden, bir haberle birlikte aslında bir şeyleri iyileştirebileceğinden, düzeltebileceğinden bahsediyor. Biraz hayatında biraz özgürleşebilmesi, yeni bir adıma, yeni bir başlangıca gidebilmesinin, bu gerçek bir mahkemede olmayabilir ama burayı daha çok kendi durumunuza göre değerlendirin. Bir sözleşmedir, bir ortaklıktır, bir ilişkidir, bir evliliktir, bir aile mirasıdır, beklediği bir miras haberidir. Kendiyle yüzleşmesi de olabilir, kendiyle iç hesaplaşması da olabilir. Kendiyle hesaplaştıkça aslında kendini de yaptıklarının altında ezilirken buluyor olabilir. Aklınızdaki kişiler iyileşmem lazım dediği bir durum içerisinde. Şurayı bir soracağım. Ne olacak bu durum? Bu öfke, bu sabır, sabretmek zorunda olduğu durumlar, bunlar ne olacak? Ey kalbim, senin için müjde var. Yani müjdeli bir haber alacak, beklediği bir haber olabilir. Dinarların süvarisi, çok uzun süredir beklediği, sonuçlanması gereken bir mahkemesi olabilir. Bilemiyorum. Beklediği bir haber olabilir. Ama müjdeli güzel bir haber alacak gibi görünüyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Peki. Şöyle bir duygularına bakalım. Çağların şifacısı geldi. Aslında kendini şifalandırmak, ilişkiyi şifalandırmak, birlikte sizinle şifalanmak.
İstediği bir durum olabilir. Şuradan alacağım bunu. Bakar mısınız? Burada da deste altında aile kartı geldi. Yani gerçekten sizi ailesi gibi görüyor olabilir. Güvenli alanı olarak görüyor olabilir. Birlikte köklenip genişleyebileceğiniz bir ilişki olarak görüyor olabilir. Gerçek bir aile olmuş olabilirsiniz. Kalp tutan erkek geldi ve ölüm kartı ve iyileşme. Bir kere aranızdaki durum tamamen sonlanmış ve bir değişim dönüşüm içerisinde görünüyor. Ama artık bu bitmiş, sonlanmış, aramızdaki bu ölmüş durumu iyileştirmek istiyorum, iyileşmek istiyorum, birlikte şifalanmak istiyorum dediği bir durum var burada. Bir kere duygularının çok yükseldiği bir süreç içerisinde. Evet, yeni bir başlangıç güneş kartıyla birlikte ve joker kartı. Kesinlikle sıfırdan başlamak, yeniden başlamak, daha temiz, çocuk enerjilerde, tertemiz enerjilerde aslında her iki tarafında arınıp şifalandığı yeni bir başlangıç. Yani bugüne kadar size hiç ödün vermediyse benim için hiçbir şey yapmadı. Hiç taviz vermedi. Hep sınırları vardı, işte hep tabuları vardı, katı kuralları vardı ya da işte benim alanım, benim ailem, benim işim, ben böyleyim dediği durumlar varsa egosu, kibiri, buraları kendi durumunuza göre alın. Bir kere artık size ödün vermek zorunda olduğunun farkında olan ve ödün vermek isteyen bir kişi var burada arkadaşlar. Gerçeklerle yüzü bakar mısınız? Ermiş kartı altına hakikat kartı geldi. Yani çok yalnızlaştığı bir süreç içerisinde olabilir. Hep kendi içinde, kendiyle yüzleştiği, süreci belki değerlendirdiği, bir takım farkındalıklarının oluşmaya başladığı bir süreç içerisinde. Yani artık ilişkiyi daha böyle keyifli zamanlara taşımak, çiçeklenen bolluk kartıyla birlikte geldi.
Yani daha eğlenceli, daha keyifli. O işte ölüm kartıyla birlikte o içinizde ölmüş, belki hevesiniz kaçtı, belki işte duygularınız söndü, bilemiyorum yani. Ama işte buralarda yeniden çiçek açtırmak. Bir kere gerçeklerle de yüzleştim dediği bir durum var. Kalp tutan kadın geldi. Sizin de ona karşı hala duygularınız oldu. Tamam. Bir kere hala ona duygularınız var mı bunu bilmiyor. Yani belirsiz bu alan. Beni hala seviyor musunuz? Gerçekten ser veriyor, sır vermiyor olabilirsiniz. Hiçbir şey belli etmiyor olabilirsiniz. Ama kalben size bir adımla gelen, gelmek üzere olan, yani bu belirsizliğe rağmen bakar mısınız? Burada donma kartı geldi. Ya bu kadar uyumlu gelmesi. Burada durgunluk geldi. Burada donma, olaylara tepki verememe. Yani size nasıl yaklaşacağını gerçekten bilemiyor olabilir. Nasıl adım atacağını bilemiyor olabilir. Şu anda siz sınırlarınızı çizmiş olabilirsiniz. Nasıl yaklaşması gerektiğini anlayamıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Ama kesinlikle yani Joker kartıyla birlikte evet yeni bir başlangıç ama böyle çocuk enerjilerde birden, gerçekten birden aniden bir şeyler olacak gibi arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Peki Rumi'den mesajı alalım. Bir tane aklınızdaki kişiler için, bir tane de sizler için alacağım. Bir tane de ortak enerjiyi alalım. Ya ben şuraya da bir tane almak istiyorum. Ne olacak bu? Kılıçların beşlisi. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Hayatın bir kere şu anda ermiş kartıyla birlikte bunu o kadar fark etmiş ki aklınızdaki kişiler. Size her ne yaptıysa aslında kendisine zarar verdiğinin, sistemde yapılan hiçbir şeyin karşılıksız kalmadığını kendi içine dönerek bir şekilde öğrenmiş olarak görünüyor. Sizin için de kadehlerin sekizlisi geldi arkadaşlar. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhunun kulağında çınlıyor dedi. Ben buraya bir tane daha alacağım. Neyle ilgili bu?
Evet, yıkılan kule. Bir tane daha alalım. Değnekleri nasıl? Tamam. Şimdi bir kere arkanızı dönüp gitmiş olarak gösteriyorsunuz. Belli ki hiçbir şekilde iletişime geçmiyor olabilirsiniz. Belki ufak ufak yoklamalar yapsa bile ölü taklidi yapıyor olabilirsiniz burada. Ama bu durumunda artık bir şekilde sonlanacağı ve yıkılacağı ve yeni bir başlangıç değneklerin asıyla birlikte. Aslında ben polo sopasıyım, sen de topsun. Biraz frekansların, bakış açılarının, bilinç düzeylerinin birbirine denk olması için aslında sistem tarafından bu şekilde davranmaya itilmiş, belki mecbur bırakılmış bile olabilirsiniz. Ortak enerjide ne olacak dedim. Dinarların onlusu geldi. Ateşin kalbinde saf altın mutludur. Bir kere bu şu anda bu videoya denk gelecek arkadaşlarım ve aklındaki kişilerle birlikte aslında çok zor bir süreç yaşanmış burada. Yani gerçekten her birinizin kalbi yanarak nar olmuş, nardan da güzel bir nur enerjisi doğmuş olabilir arkadaşlar. Ama dinarların onlusu büyük ailedir, ailedir, aile olmak, yuva olmak, büyümek, genişlemek güzel bir karttır, pozitif bir karttır. Peki burası ne olacak dedim. Kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Nehrin diğer yakasına geç. Bir kere gerçekten ne hissettiğinizi hiç bilmiyor. Sizinle ilgili hiçbir şey fark edemiyor. Ama buna rağmen çok hızlı bir şekilde size doğru gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Güzeldi bu akşamki enerjiler. Bir kere burada artık adım enerjisine geçmiş ve birçoğunuz yakın bir zaman içerisinde birçok iletişim adım alacak gibi görünüyorsunuz. Şifa olmasını diliyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen aboneliklerinizle, beğenilerinizle destek olun. Bireysel çalışma almak isteyen arkadaşlarım da sayfadaki linkten bana ulaşabilirsiniz. Buranın kolektif bir açılım olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.